Ne yapıyorlar bugün? Çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bilin bakalım ne yapacağız? Yani bunu yapmak zorundaydım. Cennet Cehennem oyunu, Happy Glass'ı ve Prison Break'i oynayacağım. Zaten ondan da hepsini birer bölüm yapacaktım. Ondan sonra zaten bitirecektim arkadaşlar oyun serisini. Yani şu an yayınlayacağım sadece 3 bölüm kalmıştı ve 3'ünü de ben bugün atmayı düşünüyorum. Sebebi ise ben bir challenge'a başlıyorum. Brawl Stars'ta bazı karakterleri 24 saat oynayacağım. Ve bunu 20-30 video yapmaya çalışacağım. Ve bu içerik yarın başlıyor. Bugün Happy Glass'ı, hapishane oyununu bir de Cennet Cehennemi oynayacağız. Bugün ilk önce Prison Break'i oynuyoruz. Yani bunu yapmak zorundaydım. Size söz vermiştim. Bazıları çok istemişti. Şöyle bir tık ses açalım. Evet. Ve şu an size belki rüzgar sesi çok geliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü çok fazla rüzgar var şu an. Evet, burayı yapmıştık. Buydu. Çok fazla rüzgar var şu an. Evet, geçtik. Nasıl ya? Çok fazla rüzgar var. Dışarıdayız arkadaşlar. Dışarıda bu videoyu çekiyorum. Hadi bakalım, class dedik. Evet. Burayı da köpek olarak geçiyorduk galiba. Evet, köpek. Ama bizden de tam köpek sesi çıkıyor. Bu nasıl bir işti? Evet. Aha. Ha, burada da siyahtı galiba. Evet, siyah. Yani zordan bizim gözümüze götümüze bir yerlerimize girebilir. Neyse kankiler, yaptık işte burayı da. Chat bol. Arkadaşlar bu arada size bir sürprizim var. Ya bu gerçekten ben yani çok yüksek ihtimalle olacak bir şey. Bir iki hafta içinde ne oluyor oğlum? Bir iki hafta içinde yeni şarkımız Germe çıkacak. Bir uygulama buldum. Oradan çok rahat beat falan yapabiliyorum. Oradan daha rahat bir beat yapacağım. Ve çok rahat bir şekilde gelecek arkadaşlar. Tertemiz olacak. Yanlış takıldığım kısımları otomatik düzelten bir uygulama. Onu da bir ara size reklamını yaparım. Şu an yapamam. Neyse. Şimdi biz bunun kafasına bir taş atalım mı? Yolla. Aa, oraya gitti o. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Ne oluyor lan?
Ne alaka? Oh arkadaşlar, havada çok güzel esiyor ama inşallah mikrofonda bir sıkıntı yoktur. Şu an yaka mikrofonuyla konuşuyorum. Yani çünkü çok rüzgar esiyor. Ne oluyor lan? Ana biz direkt hapishaneden kaçmışız. Kız falan tavlıyoruz. Oha, şimdi akvaryuma düşmüşüz. Kapıyı bir zincirle bir şey yapalım. Kesin biz geri uçacağız. Olmadı. Dil çıkararak olmaz arkadaşlar bence. Sağdaki. Kır oğlum kafayla. Şimdi kafası yarılmasın bu enayinin. Oğlum nasıl dil çıkarmak ne kadar saçma. Arkadaşlar bu oyun mükemmel ya. İzleyeceğim ben bu reklamı. Hop kaptı. Yallah. Yallah habibi habibi. Bunun ismi Keriz olsun. Keriz. Ya ne kadar saçma bir dil çıkarmak. Ha, ne olacak Allah aşkına? Ha, ne yapacaksın? Sen kime dil çıkarıyorsun? Ya ne alaka ya? O zaman o odada kırılsın, köpek balığı bizi yesin. Ne kadar saçma ya. Değil mi arkadaşlar? Amin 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 amin. Buna kapışalım mı? Gaz mı sıkalım yoksa düdük mü ötürelim? Şu gaz ne? Lan. Lan adama niye işlemiyor o zaman? Delireceğim ya. Ya ben bu reklamı hep görüyordum. Arkadaşlar bu üzücü bir oyun. Bakın şimdi. Hop kafasını yedi. Ya. Da değil çünkü bir oyun bu. <laughs> Ya bir de buradan başladık şimdi. Yapacak şimdi. <laughs> Enayi ya bizim adam. Evet geçtik. Ay ne oluyor dedim. Bu sefer düdük çalacağım. Kapışsak bu bizi yer arkadaşlar. Ne alaka, ne saçma.
Adam dondu bence. Aa, benim göğsüm ağrıyor lan. Dut dut. Anam. Bir dakika arkadaşlar, bir benim saate bakmam gerekiyor. <clears throat> Doğru, 12 geç. Şimdi abi bu ne? Ben şu kabloyu seçeceğim de kesin elektrik çarpacak ya. Sudayız ya bir de. Kesin. O zaman sağdakini seçeceğim ya. Ben şu bu oyunda bu oyunu hiç sevmiyorum ya. T15 atıyor. <laughs> Saçma ya. Ben şuraya gelip geçip geleyim arkadaşlar. Yoksa şimdi sinir krizi geçireceğim. Evet, geldik arkadaşlar. Güzel, bu sağdaki seçeceğim. Abi telefon da olabilir, bilmiyorum. Telefon ya, of ya, of. Arkadaşlar ben bu yaptığım sefer sizi çekeceğim. Bu benim enayiliğim. Siz de bana katılmayın. Ama yine de çekeceğim, bilmiyorum. Böyle videoda uzatsanız satayım, bana ne. Çünkü bu oyunu sevmiyorum arkadaşlar vallahi. Artık sıkmaya başladı. Şimdi evet arkadaşlar. Bu arada bana yazabilirsiniz. Şey yaparım, bir short atarım belki. 24 saat aynı karakterlerle oynayayım. Arkadaşlar hadi bak, bu videonun altına bu videoyu izleyen kardeşim, bak sana sesleniyorum. Bu videonun altına yaz. İlk 24 saat karakterimi hangi karakterle oynayayım? Hadi şimdi senin dilini köpek dilli. Piç. Arkadaşlar şimdi sen diyeceksin ki madem şey değil, bu 3 oyun videosundan sonra madem direkt bunu satayım, örümcek var. Madem direkt şeye geçeceksin. Neydi onun adı? 24 saat videolarına. Öbür Brawl Stars videoları ne olacak dediğinizi duyar gibiyim. Son yayınladığım özellikle final olacak. Başlığını değiştireceğim arkadaşlar onun. Among Us'ın da mesela öyle olacak.
Loser.
Loser.
We could play some.
Ne diyorsun oğlum?
Hadi bakalım ve disleşmeler devam edecek arkadaşlar tabii ki. Ha. Tamam, getireceğim. Ben de. Annem telefonum istiyor. Evet, açtı kapıyı. Ama şimdi çok saçma bir şey. O kartın sende ne işi var ananın. Geç kardeş bunları. Arkadaşlar ya da biz zaten bugün 3 tane video atacağımız için bu video bence bu kadar kısa olsun. Zaten öbür videolar da olacak. O zaman bay bay diyorum arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kalbimdesiniz. Bay bay.